Efendim. Şu an eee, şeyi de değiştiriyorum. Eee, Don't Don't Starve. Aa, ne oldu lan? Ses geliyor. Ha.
Var galiba yayın.
Vallahi geldi galiba. Arkadaşlar merhaba, canlı yayındayız galiba. Eee, doğru mu bilmiyorum ama Don't Starve'dayız. Eee, dan yaptım. Evet, başlığı koydum. Eee
<laughs> Ha şöyle ya.
ayarla. Heh, suyu çekti yayının. Suya çek. Ha, suya çekti yayın. Geldik. Merhaba arkadaşlar. Var var diyorlar. Evet. Red de var diyor. Pinti Pandacı geldik diyor. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Ben Don't Starve açacağım şimdi sizin önünüzde. Yayın akıyor. Herhangi bir sorun yok.
Ben burada da moderatör görünüyorum. Al.
Evet ben eh, hocam <laughs> yani her yerde yaptık seni.
Ha doğru. Pardon pardon.
Siyah ekran biraz sonra düzelecek. Do birisi bir şey yazmış orada. Don't Starve. Aa, Tuna bilgisayarını alıyorum. Laptopunu. Açıyorum. İnşallah bilgisayarında şifre yoktur. Eğer buradaysan hala.
<laughs> Onun bilgisayarı sende mi?
<laughs> Evet yani bir laptop var ya onun bir tane.
Hmm. E, evinde de var onun.
Tamam hocam işte zengin. <laughs> Zengin.
Vay arkadaş.
Yani adam adamın çift monitör yapacağız. Hem chat'i okuyacağım. Hem de e, sizle oyun oynayacağız. Esas bu-
Ben de şeyi kapatayım South Park.
South Park mı? Hocam South Park oynuyorsun. Nasıl oyun hocam South Park'ı?
on numara süper.
Şey rap yani nasıl diyeyim? Replikleri falan o bak o çizgi filmdeki replikler mi var?
Çok iyi. Bir de ge- aynen. Bir de Gamepad'le oynuyorum. Daha rahat oluyor. Güzel yani.
Hmm. Gamepad'de oynuyorsun. Ha, almıştım bir ara hocam.
Aynen.
Göstermiştin şeyi.
<laughs>
Videosunu geldi falan. Galiba birisi hediye etmişti.
Aynen abi. Evet kardeşim. Arkadaşlar on bin abone yapmadınız adamdan şey istemeyin şimdi.
Kameram yok çünkü kamerayı söktü götürdü panda kendi e, şeyine evine.
Yani.
Kameram da yok yani. Yani isteseniz de artık görüntülü yayın yapamıyorsunuz arkadaşlar. Şu an ben oyunu başlatıyorum arkadaşlar.
Şey Don't Starve.
Don't Starve, evet. Çünkü bunun bugün kaydını alacaktım. Ee, <laughs> o kaydı şey yapacaktım. YouTube'a koyacaktım. Pazar günkü için. Pazar günkü oyunun şeyini bugünden oynuyorum. Ve yarım saat boşa oynadım. Ama e, hallederiz ya. E, bir saat.
Bakın ah bu zaman arkasına saklanmış. Ben bunu öldürür müyüm ya? Canım benim. Canım benim. Kış gelecek biraz sonra. Kendi sevgini almadan bütün her şeyi geri baştan yapacağım. Neyse.
<laughs>
<laughs> Çok kötü bir e, çit yaptım. Hile yaptım.
Bu şey mi? Yeni paket mi?
Yeni paket değil ya. Yeni paketi de bugün çekecektim. Şunu yarım saat oynayayım dedim ben. Saat on ikiye kırk altı geçiyor. Tamam. Şu biraz sonra şey olacak. Ee, şunu alayım, şunu alayım. Ondan sonra başka. Bunlar burada. Dikiş makinesi. Şapka yok. Aa, o şapkayı ne yaptım ben? Neyse. Aha, bunun içerisindeymiş. İp varmış bunun içinde. Vay vay vay. İp de varmış ya. Buzdolabına atalım şunu. Aa, çok güzel. Evet arkadaşlar, tekrar başa döndük. <laughs> Aa, şu üstümü giyineyim ben ya. Niye böyle dolaşıyorum? Üstümün kıyafeti burada. Tamam. Bosluk abi, Dota videosu istiyor senden. Dota videosu çok güzel istiyorsun güzel kardeşim de ama şartlar el vermiyor diyeyim. Şartlar el vermiyor.
Sildin değil mi Dota'yı?
Yok ya, sil- sildim. Evet sildim. Bilgisayarda yer lazımdı. Maalesef onun için e, Dota çekemiyoruz. Chester nerede ya? Aa, şeyini almamışım ben Chester'ın. Gel. Canım. Seni tamam. Ee, şunu alayım. Şunu bırakayım. Şu ip işini sana vereyim Chester. Şey yok bende değil mi? Diş yok. Şunu da al Chester. Şu armora balta var yüzde beş. Tamam. Odun keseriz. İki tane şey var. Yayın ne oldu? Gitti mi? Bir saniye. Yo, yayın var. Ben hocam, hocanın Skype'ı düştü. Ama yayın var arkadaşlar ve akıyor şu an yayın. Ee, internette bir sorun yok diye gözüküyor. Şey, e, şey yazıları göremiyorum ben. Sadece yazıları göremiyorum. Zayıf kalmayalım. Chat'e bir daha geldim. elli iki arkadaş izliyor şu an. Ee, şunu şöyle bir...
Ben düştüm ben.
Ha, sen düştün.
Skype düştü diyorlar. Ben düşerim arkadaşlar. Benim.
Skype düştü. Bu, e, bu kuşu alıp direkt ateşe atınca yiyebiliyormuşum. Bunu da birisi e, yorumlarda yazdı. Çok sağ olsun. Çok teşekkürler. Yani tüy mü düşecek, şey mi düşecek falan hiç onlarla uğraşmadan. Ah, şu diş şeylerle ne yapıyorum ben ya? Şunu da ver. Al bakayım. Kış geldi ama bunları toplarım tekrar.
Ah al şunları. Ah, hoca, bunlarla hocam şey, eğer sen hala Skype şey oynuyorsan şu topladığım eee, çiçek mi diyeyim ne diyeyim artık bunlara. Bir tane sapla hocam, bir tane sapla doyuyorsun.
Hı. Abi ben hiç anlamıyorum ya. Biliyorum beni. üç üç gün yaşadım ben orada.
Üç gün yaşadın.
<laughs> Dördüncü günü göremedim bir türlü o yüzden.
Hocam, hocam, hocam ölmemek bizim işimiz diyeceğim ama yani bilmiyorum. <laughs>
Abi sevmiyorum ya. Don't Starve. Tuna abi duymasın ama zaten bizi izlemiyordur.
Yani burada bizi izlemiyordur ya. Panda yoksun burada değil mi? Gel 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 gel. Gel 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 gel. Topla gel, topla gel. Sen de gel. Gelin hepiniz. Anam anam nasıl geliyorlar? Ulan hepiniz gel. Öyle gelme, öyle gelme, öyle gelme. Heh, tamam. Tamam. Şöyle dön vur. Öyle heh tamam, çok güzel oldu. Hocam işte tuzakların kerameti biliyorsun. Yani hayatta tuzaklar iş görür diyorum ben.
<laughs>
Koridor yaptım burasını. Bu şu an canlı yayındaki arkadaşlara açıklayacağım bunu. Bu koridorun e, güzelliği dar olması ve bütün hepsi içine girmesi. Nasıl bir filmde vardı bu? üç yüz üç yüz müydü neydi? üç yüz Spartalı.
Ne?
Hani koridorda savaşıyorlardı ya, tek düşmanın geçebileceği yerdi.
Ha,
Tutmak daha rahat dediler. Hocam onun yenisi geldi biliyor musun?
ne zaman? Yeni mi?
Ee, valla ha yenisi yenisi geldi. Eşi eşiyle birlikte bu sefer üç yüz milyon mu artık bilmiyorum kaç kişi de.
Dur bir saniye bakmam gerek.
O, ben ona gideceğim inşallah hocam da. Bir man yap, bir man yap diyenler.
Ha,
Evet. Eğer arıları yakalarsam e, yani arıları yakalarsam tabii arı yakalamak gerekiyor değil mi mine için? Bir mine yaparım evet. Ha evet, kış gelince bir arkadaş şey dedi. Yine o oğlum öyle oraya vurma gel.
ben bir çay çay doldurup geliyorum.
Tamam hocam afiyet olsun diyorum ben. Şu eti alayım ben. Sen gel bakayım. Siz kapışın. Bir gece oldu. Biz canımızı yükseltelim değil mi arkadaşlar? Yoksa yine öleceğiz. Tamam. Mavi elması deneyeceğim ama olacağını pek düşünmüyorum.
Yer yok. Şunu atalım. Aa, buraya koyalım. Yer yok. Ana. Şunlardan yemek ya- Evet, yemek tarifi alabilirim. Canlı yayında yemek tarifini sizden almak istiyorum. Ne yemeği yapayım? Köfte haricinde. Ha, şöyle. Burada da yemek var ya abi. Her yerde yemek var ya. Bir saniye. Şuradan ee, şunu alayım. dokuz tane taş. Taş var mı taş? Taş, taş atak. Taş yok. Taş burada mı? Taş. Evet. dokuz tane taş. Aa, o yedi la. Aa, yedi lan, mısır yedik. Canlı yayından yemek tarifleri. Neyle yapalım? D L C'yi hediye etti bana bir arkadaş. Tuna Panda kendisi. Panda D L C'yi hediye etti. Çok sağ olsun. D L C ile de oyun yapacağım. Oynayacağım onunla. Bakın arkadaşlar, şunu yapıyoruz. Kül, taş ve örümcekten düşen speed gun'la birlikte. Canımı daha hızlı dolduracağımdan dolayı. yüz elli beş. Aa, onunla değil. Ben neyse. yüz altmış üç, yüz seksen üç yeter. Gerisini yemekle doldururuz. Al bakalım. Şunu da Chester'a vereyim. Chester al. Şunu taşı. İp. Kazı. Ha, iple ne yapacağım ki? Al ipi. Yemek tarifi geldi mi? Evet. Kuzu sarma yap abi. Kuzu sarma. Nasıl yapıyorum o kuzu sarmayı? Yani evde yaparım da şimdi kuzu sarmayı burada nasıl yapılıyor onu tarifini alsam yaparım sizden. Piruhi. Piruhi yumurta lazım. Piruhi değil mi? Yu- Kaç yumurtalı oluyor? Dur bakalım. Etleri pişirelim. Arka piruhi yap dedi. Şu eti pişireceğim, yumurta yapacağım değil mi? Give. Al bakayım. Evet, iki yumurta aldım. Tamam, iki yumurta. İki yumurta başka ne koyuyorduk piruye? Brokoli çorbası. Arkadaşlar yaptım onu galiba. Brokoli. Kara lahana sarması yap. Oo, kar- Lazımız var burada bir tane. Laz öyle. Kara lahana sarması. Pek lahanayı severim de yani kara lahana pek sevmedim ya. Şunu bir tane alıyorum. Şunu göstereceğim şimdi. Bana şeyi söyleyin. Ee, piruyi nasıl yapıyoruz? İki yumurta tamam. İki yumurtayla yapıyorum.
Geldim.
Hocam hoş geldin. İki yumurtanın yanına ne koyuyorum? Et mi koyuyorum? Bir de yemiş mi koyayım? Yemiş de olmuyor galiba diye biliyorum ama. Hocam piruyi nasıl yapıyoruz? Bir et.
İki yumurta, bir et, bir sebze.
Piruhi ne abi?
Hmm. Bir tane yumurta alayım, şu şeyi alayım. Sebze dedi arkadaş. Sebze olarak havuç. Onu da aldım. Bakın. Şimdi iki yumurta, bir et, bir tane sebze. Piru için. Bir de arkadaşlar hayatta en doyurucu yemeği yiyoruz. Dragon fruit diye bir şey var. Bunu ben biliyorum. Hocam çok güzel bir yemek bu. Ama tarladan çıkıyor. üç tane sap koyuyoruz hocam. Bir de dragon fruit'u koyuyoruz. Cook diyoruz. Ve yiyoruz. Aha evet arkadaşlar, söylediğiniz yemek tarifi pürüyü yaptık. Yiyeyim onu. Ana ballara gel. Dur dur dur, bal var hocam. Dur ballar alalım. Şunu alayım, kalkanı da alayım. Çok yavaş gidiyor ya. Neyse kışlık kıyafetle gideyim ben. Aa kışın çıkmıyor bunlar. Rahatız. Tamam. on sekiz tane de balımızı aldık. on sekiz tane de balımızı aldık. Bu var, bu var. Şu şeyden yaptım hocam. Ee, kırt- neydi bu? Bir tane yaratık vardı. Geçen bölümde izlemedin sen galiba onu da bilmem. Dragon Fruit nereden düşüyor?
Ben hiç bilmiyorum.
Hocam Dragon Fruit'in yerini söylüyorum herkese. Tarladan yapıyorsunuz hocam. Yemiş, bir tane yemişten yapıyorsunuz. Sonra bu yemişi çoğaltmak için kuşa veriyorum ben. Kuştan da e, daha çok yemiş ekip bir daha yapıyorum. sekiz tane var bende. Göstereyim. sekiz tane. Mutfak. Mutfak. Nerede o? Burada değil. Aa. Nereye koydum ben onları? Ha şu altı tane varmış. Pardon sekiz demiş. Yalan söyledik. Valla bağımsız e, Don't Starve mı oynayacak? Sadece Don't Starve mı oynayacaksın? Canlı yayını ben oynamak isterim. Ama ben de bir saat kendime göre bir saat düzen yapacağım. E, bunu altı sekiz gibi Panda'dan önce bir canlı yayın düşünüyorum. Sizin e, akşam yemeğinizden önce yemek arası veya yemek yemekten önce okuldan okul sonrası da olabilir değil mi hocam? altı sekiz mi geliyor çocuklar hocam?
Çocuklar beşte falan gelir abi.
beşte geliyor. Ha o zaman yemekten sonra yapmış oluyorum ben.
Ha. Vallahi olabilir. Mantıklı. Counter oynarız ya.
Counter oynarız. Yani belli günlerde belli yayınlar yaparız diye düşünüyorum ben. Yani mesela bir gün Counter olur veya başka gün başka bir şey olur. Ben de canlı canlı oynamak çok zor ya. Yani sizlerle oynamak değil de benim alışık olmadığım bir şey.
Hmm.
Hı, şunu alayım. Alayım da ne yapacağım bunu? Chester'dakileri boşaltayım. Gel Chester. Gel. sekiz tane sen şunu ekle. Şu o yirmi üç tane siyah şey var. Hmm.
Orada etraftaki aynen Counter oynayın. Evet, Counter olabilir. Ama sizlerle oynamamız gerekebilir yani. Counter zaten Counter Global Offensive var. Başkasını yapamam diye düşünüyoruz. Değil mi? Sende de o yok değil mi hocam?
Aynen. Dün akşam, dün akşam iki maç yaptık.
Şunu al.
on beş on beş bitti ikisi.
Oo hocam sen mükemmelsin ya. Sen tabii yaparsın.
Siz yokken
Siz, biz yokken ak alemler ya. Ama artık biz de varız. Biz de geliyoruz hocam.
Boşluk hoca nedir ya? Bu arkadaş karıştırdı. Hoca olan benim. <laughs> Zarar.
Şey Ketum e, bizim eğitmenimiz, öğretmenimiz.
Steam'i dolu arkadaşlar. Boşluğum.
Evet, o Steam ekleyemiyorum arkadaşlar maalesef. Öyle bir sıkıntımız var. Şu zeminde şey yapmak. Tahtadan odun yaparız. Dur bakayım. Hmm. Şimdi dışarıda mı? Ne yapalım? Şimdi haritada ne yapabiliriz diye bakıyorum. Haritayı açtım. Bataklığa gidelim mi? Kışın bataklık çok çekilmez ama. Kışın batak... Ha, şurayı açabilirim ben ya. Evet, açarız. Orayı açarız. Yarın sabah ilk işim oraya açmak olacak. Başka yemek tarifi alabilirim. Gece yemek yapabilirim. Yemek e, hangi yemeği yapabilirim? Bakın. Narım, narım var. E, bu neydi? Kuş kuşu öldürdük. Balım var. Bir de etim var. Şurada da etim varmış. Şu eti şuraya koyalım. Havucum var. Yemişlerim var. Mısır da var iki tane. Ne yemek yapayım? Siz söyleyin, Hasan Usta yapsın. Geçen iki bölüm önce hocam yemeklerle donattım burayı da.
Abi sen bayağı iyiymişsin ya. Tuna abi gibi değil yani.
E,
Onun dağınık gibi. Ben anlamıyorum pek ama.
bak bak bak. Panda pa- <laughs>
<laughs> Onun dağınık her şeyi. Senin daha böyle bir derli toplu.
Hocam ben oynarken biraz öyle e, yani oynamayı, oynamayı seviyorum diyeyim. Yani şimdi diyeyim.
Çok konuştuk adamın arkasından her an.
Evet evet, bir kafamızı yiyeceğiz ya. Bugün gelirse yayın yaparsa ben de akşam pandayı kaçırmayın.
Nasıl? Ne oynayacak? Var mı plan?
Plan hocam eee, ya do yani Don't Starve belki oynayabilirim.
Seçenekler.
Çok zor yani Don't Starve oynamak. Ya çünkü ben daha çok oyuna konsantre oluyorum. Canlı yayında bir de hem canlı yayın hem izleyiciyle ilk e, bir pişmiş kuş eti üç yemiş.
Ya Don't Starve oynamayalım hadi şey Country.
Counter <laughs> öldürürsün.
Ölürsün bak yazık olur.
Valla hocam ölür müyüm bilmem de hiç ölmem yani de.
Ölür değil mi arkadaşlar?
Ölmem hocam, sen bir anda telefonda arayıp hani şey yapınca <laughs> Şok oldum, ne oldu diye.
Mikrofon. E peki kayıt yapıyordun sen değil mi o sırada şeye? Hani
Ha, ben normal kayıt yapıyordum yani. Bilgisayara kayıt yapıyordum diye zannediyordum. Yoksa ayarı var. Open Broadcaster'la kayıt yapıyorum arkadaşlar. Oradan hallediyorum ben bütün işlerimi. E sil o zaman, kapalı olan kul hakkını giriyorlar falan. Abi Counter'ı senle nasıl oynayacağız? Ee, yani bilmiyorum. Seyirci maçları yaparım, haber veririm, I P'sini veririm. O şekilde olabilir. O, o şekilde yapabiliriz sizlerle.
Öyle. Yaparız yaparız.
Siz merak etmeyin ya.
Bir Allah geldi.
Kim geldi? Pinti Panda çay veriyor.
Panda geldi.
<laughs> Panda çay.
<laughs> Panda geldi.
<laughs> Geldi reis.
Ben gidiyorum abi.
Pan <laughs> Yok gitme. Seni bırakmam. Seni bırakmam. Pa- Panda geldi ama Skype'tan dürtüyor mu da benim meşgul ya tabii, hiç bilmiyorum orasını. Bir dakika. Şu an dürtmüş mü Skype'tan? Aa, Özgür'ü alayım ben ya. Bir dakika. Özgür'ü arayayım. Alabilirim değil mi? O Özgür'ü.
Özgür buradaysa ama.
Tabii Özgür'ü alayım ben ya. Ben kamera açacağım arkadaşlar. Açmayacağım bir şey değil ama benim alışmam gerekiyor.
Toplu. Aynen toplu açacağız, merak etme sen.
Toplu açacağız. <laughs> Güzelmiş ya. Toplu bir açış yapacağız. Ya yanımda panda olacak benim kamera açınca. Panda çay veriyor. Evet, panda pandadan herkese çay.
Hemen ispiyonluyorlar beni. Ayıptır yani.
Hemen
Dur. Panda'ya şey vereceğim.
bir bal kabağı, iki bal, bir yemiş. Bal kabağın var mı? Bakayım.
Bu- Burada çay yapamıyor muyuz abi?
Burada yapabiliyorsun. Eğer, eğer şeyde pandada subscribe'sa. Narlı ne yapayım? Nar. Etten yapayım ya. Bir tane bal. Her seferinde tek tek gidiyorum ya, ne güzel. Pinti Panda çay veriyor. Panda'nın kanalında subscribe'sanız burada çayları veya her yerde Twitch'in her yerinde kullanabilirsiniz. Burada kullanamıyorsunuz maalesef. Türkçe karakter çalışmıyor arkadaşlar. Pinti'nin bir kelebek, bir havuç, iki yemiş. Bir havuç, iki yemiş. Ha, yemiş bulabilirim de kelebeği nereden bulacağım? Aa, ben giderim. Hadi bakalım. Şurada gezmeye gidiyoruz şimdi. Evde durmayalım artık. Yemek alayım. Yemeksiz gitmem ben. Aç aç dolaşmam. Sebze yemeğini. Piruciyi de alıyorum arkadaşım. Onu söyleyen arkadaşın tarifini de yiyeceğim. Üç çeşit yemekte gidiyoruz. Bunlar da e, ş- ha pardon. Sa- tamam bir şey yok. Bir anda ses duydum da korktum bir anda.
Buradan şöyle bir gezelim değil mi? Oo. Merhaba. Merhaba, merhaba. Anam her yer burada şey ya. Bakayım. Evet, burada her yer örümcek yuvası. Birkaç tane domuz domuz var. Şu sebzeli yemeği yiyorum. Dragon Pie. Yok, onu mu yesem? yüz on. Dragon Pie. yüz ondan yüz ondan yetmiş verdi arkadaşlar Dragon Pie. Hani demin gösterdim ya tarifini size. Bu sizi bayağı götürür. Özgür?
Özgür yok ya. Okulda herhalde.
Gelmedi mi o?
Okulda da.
Ya Özgür aradık seni ya. Görüntü normalden kötü mü? Bir dakika, onu göremedim.